Merhabalar, bugün 23 Ocak Salı. Sabah AYT denemesine girdim. Deneme olduğu günler çok çalışamıyorum maalesef. Yani bilmiyorum, çalışasım gelmiyor çok. Bugün Eyüp Bey'in matematik kitabını aldım. Bence bayağı iyi bir kitap. Yani 3D almayı düşünüyordum ama biraz önerildi bana kitap. Ben de aldım. Pişman değilim, bayağı güzel bir kitap. Yani hiç görmediğiniz soru tarzları vardır muhtemelen. Yani bakmanızı öneririm. Ondan sonra kütle ve ağırlık merkezi çalıştım. Yani bir konu anlatımı denedim. Sonra da soru çözdüm 3-4-5'ten bayağı. Soruları güzel 3-4-5'in bu arada. Tam sınav ayarı yani. Yani öneririm 3-4-5'i de fizik olarak. Ondan sonra AYT biyoloji. Burada bir sindirim çözdüm 3 test. Kalmıştı. Aynen bu kadar kalmıştı. Bunları da çözdüm. Sonra da bir tane sosyal denemesi attım. 12,5 net geldi. 6 yanlış geldi. Biraz coğrafyada ve felsefede biraz patlamışız gene. Onun dışında okeydi. Benim bugünlük bu kadardı. Çok çalışamadım bugün. Ama olsun. Yine de verimli bir gün olduğunu düşünüyorum. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.